Sabriye ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Şimdi uykunun dışında nefesin de tüm yaşam kalitesine çok büyük bir katkısı olduğunu ve bizlerin gittikçe, evrimleştikçe nefes almayı unuttuğumuzun farkındayız aslında.
Aynen öyle.
Nefesin uykuyla bağlantısını bize biraz anlatabilir misiniz?
Onu ayrı bir bölüm mü yapsak Sabriye, ne yapsak? Bu o iyi iş yani bir de. Yani şöyle bir şey rica etsem, siz de ekranlarınız başında derin bir nefes alsanız ama benim gibi değil, böyle göğsünüzü şişirde, karnınızı marnınızı içinize bir doldurun, verin sonra. Bak bir nefes aldık. Bir şey değişti mi? Gözleriniz açıldı yemin ediyorum. Çakmak çakmak bakıyorsunuz tabii. Bir tane daha yapar mısınız? Evdekiler de yapıyor değil mi? Bakın şimdi sadece ve sadece fark ederek yaptığınız, aslında bütün gün yapmakta olduğunuz ama fark ederek yaptığınızda bütün dikkatinizi bedeninize ve işleyişe çeken bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden nefes hayatın ritmini anlamamız için en önemli kerteriz noktalarından bir tanesi. Nefesini yöneten hayatı yönetir diye bir söz var. Bunu daha sonra uzun uzun sizlerle konuşacağız. Çünkü bu 2 dakikalık bir şey değil ama akşam yatmadan önce uykum gelmiyor, işte dönüyorum, uykuya dalamıyorum falan diyen arkadaşlarım varsa 2 dakika. 2 dakika sadece otursunlar yatağa, mümkünse avizeleri, lambaları, aplikleri, telefonları, televizyonları susturup sadece 2 dakika nefeslerini dinlesinler. Biliyorum o 2 dakika büyük işkence gibi gelecek. Çünkü zor, 2 dakika deli misin sen, nefesini dinliyorsun falan diyecekler. Ama böyle sanki kafanız meşgulmüş rolü yapabilirsiniz. Etrafta birileri varsa yani böyle sizi görünce alo falan. Bizim ülkede biliyorsun biri oturunca abi ne oldu? Hemen gelirler böyle. Yok oturuyorum. Yok yok bir şey var senin. Neyin var? Allah aşkına falan. 2 dakika bile oturtturmazlar sizi. O yüzden böyle biraz daha onu hani ritüel gibi en azından sizi görecek kişilere bildirerek yaparsanız 2 dakikalık bir nefes egzersizinin zihinsel dinginleştirmede mucize yaratacağını görebilirsiniz. Buyurunuz.
Merhaba hocam, İlhan ben.
Merhaba.
Türkçe öğretmeniyim. İrfan'da 5 kitabını okudum. Şimdi de Beynin Sırları kitabını okuyorum.
Sen ses tonu ve diksiyonla zaten hal etmişsin. Yani seni tebrik ediyorum. Bir alkış rica ediyorum.
Estağfurullah.
Ya birisi şöyle Türkçe konuşmaya başlayınca kendimi vatanımda hissediyorum gerçekten. O yüzden bir alkış daha rica ediyorum. Sağ ol. Sağ olun. Evet, buyurunuz.
Hocam bir öğretmen olarak açık beyinli olmaya çalışıyorum. Şimdi sorumu da sorayım.
Çalışmana gerek yok. Oldun gitti. Şu anda yaptım seni. <laughs>
Hocam uykuyu genelde öğrenmeyle ilişkilendirdik. Ama uykunun anlamına baktığımız zaman eğer uzun süre oluyorsa standardı şaşmış oluyor ve kaçışa gidiyor belki de.
Tabii ki.
Uyku ve kaçış arasındaki fark veya onlar arasındaki ilişki nedir?
Depresyonun en önemli... Evet.
Fazla uyuyan kaçış halinde mi?
Depresyonun en önemli işaretlerinden bir tanesi uyuyamama ve uyanamama.
Çünkü uyku bir nevi bir senin dediğin gibi kaçış rampası haline geliyor. Bir kere en önemli farklardan, yani belirteçlerden biri şu, deminden beri söylüyorum ya, nasıl uyanıyorsunuz? Şimdi uyanma biçiminiz eğer sırıtarak, böyle gerinerek, vay be bir gün daha bonus geldi çok şükür falan diyerekse uyku çalışıyor demektir. Ama gözünüzü açıp da Allah kahretmesin gene aynı dünya falan diye yorganı çekiyorsan uykuda da yaşamsal stres düzeyinde de o ritimde de bir problem var demektir. Dolayısıyla aslında sistem sana neyin ne olduğunu söylüyor. Mesela bedensel ağrılar. Olur değil mi? Hanımlar ne haber? Dönem dönem oluyordur böyle. Kolum budum ağrıyor falan. O lafı çok seviyorum ya. Her yerde tekrarlıyorum onu. Fakirin her yerleri ağrır, zengin fibromiyalji olur diyorlar ya. Böyle hepimizin bazen bir yerleri, beylerde de vardır herhalde. Mesela o ağrılar niye var? Hepimiz kas gevşeticidir, odur, masajdır bir şeylerin peşine gidiyoruz ama beyin gece vücudu gevşetemiyor, salamıyor. O kadar gergin ki mesela diş sıkma hastalığını duydunuz mu? Bruksizm diye bir şey. Gıcır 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 insanların dişleri dökülüyor. O kadar gece değirmen gibi çalışıyor. Halbuki uyuyoruz ya, ne sıkıyorsun dişini? Ama nasıl bir stres basıncı varsa içeride nörolojik olarak rahatlayamıyorsun. Mesela bütün bu işaretler, işte dişlerde kaymalar, sabah çenede ağrı, sırtta mırtta böyle devamlı batmalı ağrılı durumlar ya da yorgun uyanmalar, işte kabuslar bitmeyen devamlı böyle geceleri uyanmalar. Bütün bunlar hadi bir şey değiştirelim, olmadı bir uzmana gidelim demek. Ama biz çoğu zaman onun yerine bunu geçiştirmeyi, az uyuduğumuz vakitte daha da zararlı olabilecek, bari sosyal medyaya bakayım uyuyamadım. Oradan da ekstra stres devşirmeyi tercih ediyoruz. Aman ha, ona ilgi gösterin, uyku çok önemli. Yani kaç iş oldu buradan belli olur demek istiyorum kabaca.